İçinde yaşadığımız bu evrenin bir hikaye kitabı olduğunu hayal edin. Uçsuz bucaksız bir kitap. Biz insanlık olarak on üç nokta sekiz milyar yıllık bu hikayenin sadece son satırlarında varız. Ama var olduğumuz süre boyunca hep ilk sayfaları merak ettik. Başlangıcı, evrenin doğum anını. Ama o ilk sayfalara ulaşabilmek için ışığın milyarlarca yıl kat ettiği o karanlığa bakmamız gerekiyordu. Bunun için araçlar inşa ettik. Adını Hubble Uzay Teleskobu koyduk. O sayfayı okumak kolay değildi ama Hubble ilk sayfaları gün ışığına çıkardı. Karşımızdaki şey gizemli bir sanat eseri gibiydi. Galaksilerin ilk hallerini, evrenin gençliğindeki o yaşlı, yorgun yüzü görebiliyorduk. Sonunda ilk sayfalara göz atabilmiştik. Bir şeyleri anlamaya başlamıştık. Ama ya hikaye sandığımız gibi başlamıyorsa? İnsan merak eden bir varlık. Daha net görmek, daha derini anlamak istedi. Bu yüzden başka bir araç daha geliştirdi. James Webb Uzay Teleskobu. Bu yeni gözlerle aynı portreye tekrar baktık. Ama bu kez gördüğümüz şeyin yalnızca bir yanılsama olduğunu fark ettik. Görüntü netleşip yaklaştıkça o yaşlı adamın silüeti sandığımız şeyin içinde saklı bambaşka detayları fark etmeye başladık. Yani artık bu kozmik tabloya bakabilen yepyeni bir kahramanımız var. Ve bu kahraman göreve başladığı andan itibaren evrenin en derin, en eski köşelerini bizim için gözlemlemeye başladı. Özellikle son zamanlarda yapılan gözlemler oldukça beklenmedikti. Peki bu yeni araç bize ne gösterdi? Bildiğimizi sandığımız hangi şeyleri bize unutturdu? Hangi yanılsamaları kırıp yerine yeni gerçekleri inşa etti? Bu soruların cevaplarını bulmak için Evren kitabının netleşen o sayfalarına biraz yakından bakalım. Ve sayfadaki ilk büyük başlıkla, yani James Webb'in en büyük devrimiyle başlayalım. Bu animasyon James Webb Uzay Teleskobu aracıyla gözlemlenen galaksilerin üç boyutlu bir görselleştirmesi. Videonun ilk anlarında yakın evrende süzülen büyük ve tanıdık galaksilerin yanından geçiyoruz. Sarmal yapıları belirgin, yıldızları parlak, gövdeleri düzenli. Ama zamanla derinlere indikçe milyarlarca yıl geriye doğru görüntü değişmeye başlıyor. Galaksiler küçülüyor, formlar bozuluyor, ışıklar sönüyor ve sonra sahneye bu soluk galaksi çıkıyor. Evrenin en eski öncü galaksisi. Yaklaşık olarak büyük patlamadan üç yüz milyon yıl sonraki haliyle gözlemlendi. Görüntülerde sadece soluk kırmızı bir lekeden ibaret olan bu cismin taşıdığı anlam muazzam. Bu on üç nokta dört milyar yıldan uzun bir süredir yolculuk eden bir ışığa baktığımız anlamına geliyor. Bu onu şimdiye kadar keşfedilmiş en uzak ve en eski galaksilerden biri yapıyor. Bir düşünün, seneler sonra aile albümünüzü açıyorsunuz Karşınızda bebeğinizin ilk doğduğu anları görmeyi beklersiniz, değil mi? Ama karşınıza takım elbiseli bir adam çıkıyor. Evrenin derinliklerine baktığımızda gördüğümüz şey tam olarak buydu. Fizikçilerin teorileri bize evrenin ilk galaksilerin küçük, loş ve dağınık olması gerektiğini söylüyordu. Henüz oluşmaya başlamamış ilkel yapılar bekliyorduk. Ama evren beklediğimizden çok daha hızlı olgunlaşmış. Bu keşif bildiğimiz evrenin temeline atılmış bir çatlak gibi. Bir galaksiye baktığımızda gördüğümüz şey aslında bir şehrin gece ışıkları gibidir. Parlak ve canlı ama alttaki yapıyı gizleyen bir örtü. Artık bu parıltının ardındaki iskeleti, yani galaksinin taşıyıcı yapılarını, kemiklerini görebiliyoruz. Webb'in kızılötesi gözlemleri yıldızların ve tozun perdesini aralayarak bize tam da bunu gösterdi. O yoğun gaz ve toz şeritlerinden oluşan iskeletini. Bu parlayan filamentler galaksinin damarları gibi. Yıldızlara can veren malzemeyi taşıyor ve galaksinin yapısını şekillendiriyor. Yani James Webb Teleskobu sayesinde artık o şehrin sadece ışıklarını değil, o şehri ayakta tutan ana caddeleri, o şehrin altyapısını görebiliyoruz. İkinci yanılsama kendini hemen göstermedi. Bilim insanları galaksilerin derinliklerine baktığında beklenmedik kırmızı parıltılar fark ettiler. Başta kimse ne olduğunu anlamadı. Birer yıldız mıydılar? Ama ışıkları bildiğimiz hiçbir yıldıza benzemiyordu. Peki yeni doğmuş bir galaksi? Hani o takım elbiseli bebeklerden daha küçük olanlar? Ya da sadece görüntüdeki bir hata mı? Gerçek tüm bu teorilerden daha düşündürücü. Çünkü tüm veriler adeta o noktaların gerçek olduğunu ve inanılmaz bir kütle çekim gücüne sahip olduğunu haykırıyordu. Burası bir şeye ev sahipliği yapıyordu. Evrenin en büyük canavarlarına, süper kütleli kara delikler. Hem de evrenin çocuk sayılabileceği bir çağda doğmuşlardı. Eğer doğruysa evrenin ilk kara delikleri sandığımızdan çok daha hızlı doğmuş. Belki de büyük patlamadan hemen sonra. Oysa bilim insanları bu tür canavarların oluşması için milyarlarca yıl geçmesi gerektiğini düşünüyordu. Tıpkı toprağa ektiğimiz bir tohumun filizlenmeden ağaca, hatta ormana dönüşmesi gibi. Bu ne kadar imkansız görünüyorsa o kara deliklerin de erken evrende bu kadar büyümesi imkansız görünüyordu. Ve bu kara deliklerin nasıl oluştuğuna dair tüm bildiğimiz her şeyi sorgulattı. Evrenin başlangıç hikayesini yanlış anlamış olabilir miyiz? Bir kara delik henüz galaksisi bile oluşmadan var olabilir mi? Onlardan birini inceleyelim. Kozmik boşluğun derinliğinde milyarlarca ışık yılı ötede bir galaksi var. Ama bu sıradan bir galaksi değil.
Ona sonsuzluk galaksisi deniyor. Çünkü şekli bize çok tanıdık bir sembolü, sonsuzluğu hatırlatıyor. İki galaksinin birleşimiyle ortaya çıkan bu manzara gökyüzüne işlenmiş bir sanat eseri gibi. Elbette evren bizim için semboller çizmiyor. Ama karşımıza çıkan bu tablo gerçekten de hayranlık verici. Fakat asıl sürpriz bu şeklin tam kalbinde. Güneşin milyonlarca katı kütleye sahip süper kütleli bir kara deliğin olması. Ve bu kara delik diğer kara deliklerden çok farklı. Çünkü kara deliklerin doğumuyla ilgili en tartışmalı sorulardan birine ışık tutuyor. Normalde kara delikler dev yıldızların ölümüyle doğar. Bir yıldızı yaşamın sonuna geldiğinde yakıtı biter. Kendi ağırlığını taşıyamaz ve içeri doğru çöker. O çöküşten de kaçışı imkansız bir kütle çekim kuyusu, yani kara delik doğar. Ama bu kara deliğin etrafında yıldız çöküşüne dair hiçbir iz bulunmadı. Öyleyse bu kara delik nasıl doğdu? Daha da önemlisi bu kadar erken evrende süper kütleli kara delikler nasıl bu kadar hızlı ortaya çıktı? Belki de bazıları yıldızların yaşam döngüsünü beklemeden doğrudan dev gaz bulutlarının çökmesiyle ortaya çıktı. İşte tam bu noktada sonsuzluk galaksisi Heavy Seed hipotezini destekleyen en güçlü kanıtlardan biri oldu. Merkezindeki kara delik sanki yıldızlardan değil, doğrudan gazdan doğmuş gibiydi. Tıpkı galaksilerin birleşip sonsuzluk işaretini bize hatırlatması gibi evrenin en eski ışıkları kara deliklerin doğumuna dair yepyeni bir başlangıcı, bir kestirme yolu fısıldıyor. Yanlış anladığımız tek şeyin hikayenin başlangıcı olmadığını fark etmemiz uzun sürmedi. Çünkü kozmolojinin kalbinde yıllardır süren bir iç savaş vardı. Bir tarafta evrenin bebeklik fotoğrafına bakıp evren şu hızla genişlemeli diyen teoriler, diğer tarafta ise günümüzdeki galaksilere bakıp hayır şu anki hızı çok daha fazla diyen gözlemler. Benzetme yapacak olursak bu aynı mesafeyi biri harita, biri pusula, iki farklı araçla ölçmek gibi. Ve her iki araçta inatla farklı sonuç veriyordu. Hatta bilim insanları bu tutarsızlığa bir isim verdi. Hubble gerilimi. Yıllarca bu gerilimin sebebinin kullandığımız araçlar, yani harita ve pusula olduğu düşünüldü. Belki de yeterince hassas ölçemiyorduk. Belki de bir yerlerde küçük bir hesap hatası yapıyorduk. Ama James Webb Uzay Teleskobu bu gerilimi sonsuza dek bitirecek kadar keskin gözlere sahipti. Astronomide bazı gök cisimlerinin gerçek parlaklığını, yani ne kadar ışık yaydığını biliyorlar. Bu cisimlere baktığımızda bize ulaşan ışığın ne kadar zayıfladığını ölçerek aralarındaki mesafeyi hesaplayabiliyorlar. James Webb ise bu noktada evrenin en güvenilir mesafe fenerlerine, ışıkları düzenli bir ritimle yanıp sönen Sefeid yıldızlarına ve uzak bir süpernovaya baktı. Webb'in ölçümleri o kadar kusursuzdu ki hataya yer bırakmıyordu. Bilim dünyası o noktada nefesini tuttu. Sonuç James Webb gizemi çözmek yerine onu demir bir mühürle onayladı. Bize dedi ki haritada doğru söylüyor, pusulada. İşte asıl düşündürücü olan şey bu. Bu şu demek, sorun bizim ölçüm araçlarımızda değil. Sorun her şeyi bildiğimizi zannettiğimiz evrenin ta kendisinde. Fiziğin en temel seviyesinde denklemlerimizin öngöremediği, anlayamadığımız bir şey oluyor. Bizim göremediğimiz, mürekkebi görünmez olan eksik bir bölüm var. Karanlık enerji. Evreni genişlettiğini düşündüğümüz o şey, hikayenin ortasında karakterini değiştiren tahmin edilemez bir güç olabilir mi? Evrenin hikayesi sadece uzak geçmişle sınırlı değil. Kitabın sayfalarını çevirdikçe kendi mahallemize, güneş sistemimizin hemen ötesine de bakmamız gerekiyor. Evrenin en büyük gizemlerinden biri, belki de en kişisel olanına geçelim. Evrende yalnız mıyız? Bu sorunun cevabını bulabilmek için önce nereye bakmalıyız? Belki de bir gezegenin nefesine, atmosferine. James Webb bu gezegenlerin atmosferinden geçen yıldız ışığını bir plazma gibi ayrıştırarak onların kimyasal parmak izini okuyabilen ilk teleskop. Buldukları öte gezegenlerde sadece su veya metan gibi basit moleküller değil, aynı zamanda şaşırtıcı derecede zengin ve çeşitli kimyasal karışımlar keşfediyor. Kükürt dioksit bulutları, silikat kristalleri. Her bir atmosfer kendine özgü, beklenmedik bir tarifle karşımıza çıkıyor. Bu çok uzaklardaki bir şehrin hava kalitesini analiz edip orada fabrikalar mı yoksa ormanlar mı var bunu anlamak gibi bir şey. Daha önce öte gezegenlerin varlığını biliyorduk tabii ki ama atmosferlerinin içerisinde ne var sorusuna cevap veremiyorduk. Dünyada yaşayan tek insan olduğunuzu hayal edin. Yalnızsınız. Gece karanlık bir ormanda yürüyorsunuz. Sessizlik her yanı sarmış. Derken uzakta bir duman görüyorsunuz. İnce, titrek bir duman. Şimdi soru şu. Bu doğal bir yangın mı yoksa bir kamp ateşi mi? İlk yapacağınız şey gerçekten de yalnız mıyım diye sormak olurdu herhalde, değil mi? James Webb Uzay Teleskobu işte böyle bir duman gördü. yüz yirmi ışık yılı ötede. K iki on sekiz b adlı bir dünyada. Bu gezegen sıradan değil. Dünyadan yaklaşık iki buçuk kat daha büyük. Yaklaşık sekiz buçuk kat daha ağır. Ama onu özel kılan ne büyüklüğü ne de kütlesi. O bir Hycean dünyası adayı. Hidrojenle dolu bir atmosfer. Belki de altında uçsuz bucaksız bir sıvı su okyanusu var. Bir su dünyası. Evrenin ortasında mavi ve mücevher gibi parlayan bir umut. Ve bu gezegenin atmosferinden süzülen cılız ışığı yakaladığında orada metan buldu. Karbondioksit buldu. Bunlar beklediğimiz şeylerdi. Bir okyanus dünyasının izleri. Belki de orada bir şeylerin saklı olduğunun ipuçları. Ama sonra bir şey eksik gibiydi. Teorilere göre hidrojen zengini bir atmosfer ve su okyanusu varsa basit kimya denklemleri burada amonyak var diye bağırır. Ama neredeyse hiç amonyak yoktu. Görünmez bir süreç o kimyasal izleri sürekli silip süpürüyordu. Ve tam o sıralarda verilerin derinliklerinde bir fısıltı duyuldu. Zayıf ama gözden görünmeyecek bir sinyal.
Bir molekül, dimetil sülfit, D M S. Bu ismi ilk kez duyuyor olabilirsiniz ama dünyada bu molekülü kimin ürettiğini söyleyince biraz heyecanlanacaksınız. Okyanuslarda yaşayan fitoplanktonlar, yani yaşam. Tabi bu kesin bir kanıt değil, henüz değil. Çünkü D M S başka yollarla da oluşabiliyor. Ama bu bir ötegezegenin atmosferinde dünyada bu kadar yaşamla bağlantı kurmuş bir molekülün ilk potansiyel izi. James Webb Teleskobu'nun bunlar gibi onlarca önemli keşfi var. Genç bir yıldızın etrafında küçük buz parçaları buldu. Satürn'ün uydusu Titan'da tıpkı dünyadaki gibi bulutların oluşup yağmurların yağdığı gizemli bir hava döngüsünü ortaya çıkardı. Ölmekte olan bir yıldızın saçtığı toz ve gaz halkalarını net bir biçimde ortaya koydu. Bir gezegenin yıldızına doğru yavaşça yaklaşıp sonunda yutulduğunu ortaya çıkardı. Neptün'ün avrolarını ilk kez doğrudan görüntüledi. Üçe bölünmüş uzak bir süpernovayı yakalayarak evrenin genişleme hızını ölçmek için yeni bir yol açtı. Çarpışan iki galaksinin yıldız ve tozdan oluşan köprüsünü yakaladı. Yıldızına hep aynı yüzünü döndüğü için bir tarafı sürekli gündüz, diğer tarafı sürekli gece olan bir gezegen keşfetti. Kütle çekiminin uzay zamanı nasıl büktüğünü, aynı süpernovayı üç ayrı noktada gösteren kozmik bir yanılsamayla kanıtladı. Erken galaksilerin çoğunun sörf tahtası gibi ince ve uzun olduğunu gösterdi. Bize yaratılış sütunlarının daha önce hiç görmediğimiz yıldız doğum anlarını gösterdi. Ölen bir yıldızın son nefesini, güney halkasının bulutlusunun katman katman dağılan gazını her detayıyla resmetti. üç yıl, sadece üç yılda evrene dair bildiklerimiz bu kadar değişiyorsa önümüzdeki on yılda bizi neler bekliyor olabilir? Gerçi James Webb bize cevaplar vermekten çok çok daha büyük ve daha derin sorular sormamızı sağladı ama bir kaşifin en büyük ödülü de bu değil midir? Bilinmeyenin haritasını çıkartırken haritanın kenarlarının çok daha uzakta olduğunu fark etmek. Yolculuk daha yeni başlıyor. Belki de yapılan bu keşifler bizim henüz okuyamadığımız çok daha büyük bir metnin sadece küçük bir açıklaması. Ve bu küçük açıklamalar bize gösteriyor ki bu hikaye düşündüğümüzden çok daha büyük. James Webb kitabı daha iyi okuyabilmemiz için bize sadece ışık tuttu. Ama önümüzde daha okunmamış milyarlarca yıllık hikayeler, çevrilmemiş binlerce sayfa var. Ve en büyük keşifler henüz açmadığımız sayfalarda olabilir. Belki de bazı sayfalarda bugün aklımıza bile gelmeyen soruların cevapları yazılıdır. Ne dersiniz? Bu kitabın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Hikaye hiç bitmiyor. Ve kitabın son satırları bizim tarafımızdan yazılıyor. Kendi varlığımızla, merakımızla, sorduğumuz her soru, bulduğumuz her cevap o kitabın son satırlarına eklenen yeni cümleler demek. Çünkü evrenin hikayesi sadece yıldızların değil, bizim de hikayemiz. O yüzden hem kendi zihnimizdeki evrenin sınırlarını genişletmek, hem de bu kitaba bir sonraki satırı yazabilmek için önce anlamamız, sonra hayal etmemiz ama her şeyden önce de daha çok okumamız gerek.